Gençler, bir Soru bir nette birlikteyiz. Bilgisarmal A Y T'nin olasılık sorusuna bakalım. Öncelikle sorulardaki verilen bilgiye bakarsak sayılarımız zihninden tutacağı sayılar bir, iki, üç. Bunlar boş kağıda yazdı. Sevilay'ın kazanması için toplamları tek olmalı. Peki biz burada Sevilay'ın kazanmasını istiyoruz. Peki farklı durumlara şimdi bakalım. Öncelikle bakın Sevilay bir olsun. Bunun gelme olasılığı ne kadarmış? yüzde yirmi yani iki bölü on. Peki bu tek. O zaman çift olduğunda toplamları bakın bir ile ikinin toplamı olduğunda ancak tek olabiliyor. Bunun olasılığı dört bölü on artı. Peki iki seçerse bunu seçme olasılığı ne kadar? yüzde otuz yani üç bölü on. Peki iki olduğunda diğerleri ne olmalı? Şuradaki diğer ifadelere bakarsak yüzde altmış olmalı. Yani altı bölü on. Çünkü iki ile birin toplamı veya iki ile üçün toplamı bize teki verecektir. Son durum olarak da bakın şu üçe bakalım. Burada gelme olasılığı ne kadar? beş bölü on çarpı. Peki üç olduğunda o zaman Dide Nur ne olmalı? Burada çift olmalı. Yani iki olmalı ki toplamları tek olsun. Dolayısıyla dört bölü on. Peki bunlar paydaları eşit mi? Hepsi bakın yüz oldu zaten. Buradan sekiz geldi. altı kere üç on sekiz artı dört kere beş yirmi. Toplamlarına bakalım şimdi. yirmi, otuz sekiz, buradan da kırk altı gelecektir. Olasılığımız kaçmış? yüzde kırk altı olasılıkla Sevilay kazanır. Doğru cevabımız A'dır.